Benim en çok takıldığım mesele mesela maaşlı çalışan insanların zihninde emek, zaman ve para ilişkisi kopar arkadaşlar. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Şimdi günlük yevmiye ile çalıştığınızı varsayın, tamam mı? Bugün işe gitmediğinizde bugün para kazanamadığınızı hissedersiniz. Kısa süreli sözleşmelerle çalıştığımızı düşünelim. Yani diyelim ki 3 aylık sözleşmelerle devam ediyoruz. O 3 ay dolmaya başladığında siz şunu hatırlamaya başlayacaksınız. Abi benim şu an işim bitiyor, sözleşmem bitmek üzere. Eğer yeni bir sözleşme yapamazsam ben para kazanamayacağım. İşte bugün hasta oldunuz mesela, işe gidemediniz. Hele ki şirket sizinse, tamam mı? Yani sizin çalışmanız üzerinden bir gelir akışı sağlıyorsa, çalışmadığınız günler o gün para kaybettiğinizi hissediyorsunuz. Tatile çıktığınız zaman o gün çalışmayarak para kaybettiğinizi hissediyorsunuz. Ya da 5 günlük bir işi 4 günde bitirdiğinizde 5. güne başka bir iş aldığınızda verimli çalışmak ne demek bunu anlayabiliyorsunuz. Haliyle şunu yapma şansı geçiyor elinize.